Selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bilmiyorum. Ne yapıyoruz?
Pasta yiyoruz. Bunun yapılımında o
Ahmet Mirza'nın emeği çok var. Kendisi dizmiştir pastaların şeylerini.
bir şey diyeceğim. Ee, hani benim bizim kanala girin ve orada kanallar tuşu var ya, orada oyun eğlence kanalı Ahmet Mirza var. Ona tıklayın ve oradan yapabilirsiniz. Tanımlayacağım.
Tarifi alabiliyor musunuz? Tarif vermiş.
Evet. Tarif veriyorum.
Bir dakika. Güzel olup olmadığına bakacağım. Bakayım mı?
Bak.
Hmm, neydi bunun adı?
Ta Çikolatalı pasta.
Hayır. Çikolatalı bisküvili pasta.
Bu arada biz şu arkadaki aldığımız kola var ya, gözüküyor şurada.
Hmm.
O kola bir de o
Ya tamam, ona, ona gerek yok. Ama Ahmet güzel yapmışsın.
Ay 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 ay.
Sen bunun yapımında çalıştın mı gerçekten?
Çalıştım.
Ne yaptın mesela?
Videomda da var.
Ne yaptığını anlat biraz bana. Ver kaldır onu şimdi.
Ne yaptım? Göstereyim mi? Bak, Royal Kola hiç almayın. Zaten aldık, pişman olduk. <laughs>
Doğru, böyle olmaz. Ayıptır. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Ama pişman olduk.
Sen yapımında ne yaptın? Bana onu anlat. Ben çok uzattım.
Bisküvileri böyle dizdim. Bisküvileri dizdim. Kakaonu döktüm. Bir dolusu.
Tekrar bisküvi dizdin. Öyle mi?
Evet.
Ne, ne oluyor bunun adı? Diz, ekle, diz, ekle, diz, ekle.
Diz ekle, diz ekle, diz.
Hmm, iyiymiş. Bakayım.
Ben de tadına bakayım. Hiç bakmadım. Hiç bakmadım daha. Baba harbiden hiç tadına.
Ama gerçekten güzel olmuş.
Ya sen gitsen evine
Bence
Hmm.
gitseniz akşam.
bunun tarifini ver, insanlar bunun tarifini alsınlar.
Ben yaparım.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Bence de.
Ama şey olarak değil, sen yaptığında değil, gerçekten güzel olmuş.
Ay ne güzel gözüküyor.
Hmm.
Abi şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ya Allah. İnan ki annenden, annenden daha güzel olmuş sanki.
Bir de bunu buzlukta bekleteceksiniz bir saat iki saat.
Hmm, herhalde.
Öyle bir özelliği var.
Ama biraz serindir, güzeldir.
Bir saat iki saat buzlukta bekleteceksiniz, sonra perfect. Yeah. <laughs>
Bir ağlamadın gitti ya.
Ben yaparım.
Hmm, bir, dur. Bir, iki, üç. Hmm.
Çok şükür yarabbim.
Ben de çok sevdim, emin ol. Peki, ha, hı, bu da kreması kalmış. Hop.
Krema oşa.
Ellerinize sağlık.
El, eleyeceğim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Dur dur ben kazanayım.